Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Ali ve bugün sizlerle birlikte Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda kristal açacağız abi. Baya bir kristalim var. Çok var. Baya var. Çok var. Evet, biraz kafanızı şişirdim ama yaklaşık kaç, bir 5 tane kristalimiz var. Şimdi ilk ile başlayalım. Dön dön bastım. Hadi be. Hawkeye Yoga çok iyi be. Hawkeye. Şahin Göz. Beşini birden, dördünü birden açalım mı? Hadi açalım. Oha. Bayağı bir şeyler çıktı. Bir bakacağız bakalım şimdi ne olmuş ne bitmiş. Ne olmuş ne bitmiş bakacağız. Şampiyonları yükselt. Hadi be. Ha? Aha, bir tane daha kristal var. Yok artık devenin de mü. Şimdi ilk şununla başlayalım. Allah ekber. 10 seviye, maksimum seviye. Aa, maksimum seviye. Aa, maksimum seviye oğlum. İyi ki Wolverine. Allah. Tamam. <laughs> Wolverine. 18 seviye Wolverine. Allah. Şahin Göz. Yükselt.
Allah. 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 Hayırlı işler. Hayırlı işler, bol beleşler. <laughs> Oha! Bu kadarını beklemiyordum ya. Bu kadarını beklemiyordum. Yavaş yavaş oyun. Oyuna ben daha yeni başladım lan. <laughs> Destemi bundan sonra mı düzenleyebileceğim? Hayır ya, yapma be. Destemi bundan sonra mı düzenleyeceğim? Yapma ya. Neyse. Savaşlara girelim. <laughs> Kuduruyoruz şu an. Hood büyücü. Allah bir. <laughs> Yakında bir kasa açılımı gelecek. Bir tane şu kristalden açacağım. Allah ekber. Ne vuruyorsun lan? İki tane vururum adamı mahvederim o. Kaçıyorum lan. Var mı? Kaçıyorum. Hood. Hadi özel gücümü doldur beni. Vur bana. Vur bana. Vur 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 vur. Vur vur. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur. Vur abisi vur. Vur abisi vur. Vur. Şimdi ananı laciverte boyadım. Gördünüz mü? <laughs> Şuradan gideceğim. Wow, Venom. Venom. We are Venom. Oha, cana bak, ne kadar çok canı gitmiş. Bir tane şunu kullanak da. Venom bizi öldürür mü öldürür şimdi. Bu karakterle ölmek istemiyorum. Şimdi 30 bilet kaldı. 30 bilet sonra efsanevi kasayı açacağız. Sen kime vuruyorsun lan? Ayı baksana abi. Ayı gibi bir şey ya. Ayı abi bildiğin. Bu ayı ama öyle bildiğiniz ayılardan değil. Bu Venom ayı. Boz ayı. Kime vuruyorsun lan? Ben nasıl kanayabiliyorum lan? Robotum ben. Ama öldü. Venom nalları dikti. Nalları dikti. İyu, bu kim? Allah bir. Gamora. Korktum Gamora'dan. Gamora parçala beni Gamora. Gamora parçala beni Gamora. Gamora parçala beni Gamora. Gel lan. Lan tekmeyi gördün mü? Kafana. Bana karışanın mezarda affolur. Yok ettik lan Gamora'yı. Yere suluk gibi yapıştı yemin ediyorum. Sülük oldu sülük. Demir adam ya. Abi. Yazık bu çocuğa ya. Allah ekber. Çok ufacık bir şansı var ya. Allah ya. Çok ufacık bir şansı var ya. Ufacık. Ben bununkinden de ufacık ya. Espriyi anlayanlar anladı. Oha! Sen de demir adamsın, ben de demir adamım. Bana bulaşma. <laughs> Yok oldu. Yok oldu. Bildiğin yok oldu herif. <laughs> Yok oldu. Allah ekber. Yok oldu. <laughs> Parçalandı lan, yok oldu lan, yok oldu lan. <laughs> Lan yok oldu. <laughs> Güzel. Halkay. Güzel. Halkay gelişiyordu. Ödüller. Allah. Allah. Değil mi? Arkadaşlar. Sandık açılımı devam ediyor. <laughs> Abi çok güzel. Şimdi bir sürü şey birikti. Al abi şunu. Bundan iki tane var. Tuttuk. Bakalım altın ne kadar altın çıkacak? Altın çıkacak bundan. Çık bakayım. Tut, tut bakayım. Tut. 2000 altın. Uy, çok güzel ya. Hemen al. Almıyorum. Almıyorum. Kapat. Kristallere geri dön. Allah ekber. Bakmadan açalım mı? Hadi açalım. Açtık. Ne çıktı? Bir şey çıktı. Bundan Colossus çıkabiliyor. Ama çıkmadı. Olsun. 6 tane daha bir şey var. Kristal. Bado bu ne lan? 2 tane bir de. Özel kristal hem de 2 tane. Özel kristal bir de 2 tane. Aç aga, 3 tane bu çıktı. Şansa bak. Bunlar var. Bir tane açtık. Şampiyonları yükselt. Şimdi zurnanın zor dediği yerdeyiz galiba. Şimdi yükselt diyorum. Bir tane bu var zaten. Yükselt diyeceğim de <laughs> yükseltecek bir şey yok. Kristallerde 3 tane daha ne var lan? Oğlum bitmiyor, bitmiyor. Sandık açılımı bitmiyor lan. Ha, özel özel.
Özel ne olabilir ki bu? Video çekiyorum. Çık. Hoşça kalın yani. İyi, iyi marketler ne diyeyim artık. Tamam. Soğuk değil ki. Hayır. Anam geldi arkadaşlar. Anam. Anam anam. Güzel anam. Yardım. Al sana yardım. Yardım ettim oraya. Bundan daha iki tane. Ne oluyor? Ak. Ne oluyor? Özelde ne var? Hiçbir şey yok neredeyse. Ne kaldı lan? Bir şey daha kaldı diyor. Ne kaldı lan? Arıyorum arıyorum. Yok bir şey ya. Yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan söylüyor. Neyse savaş. Allah ekber bismi. Pişmin. Allah, Deadpool'a gelmişiz. Takımını düzenle. Şimdi. Wolverine gel buraya. Tamam, şu an süper oldu. Şu anda süper über düber oldu. Şu an süper oldu aga. Süper oldu şu an. Mükemmel oldu. Spider-Man gittiğine üzülmeyin. Vallahi Hawkeye çok güçlü. Çok daha güçlü. İmkansız. Falan filan diyor. Psikopat. La ben nereye gideyim? Oyunu oynayın Allah. Hawkeye düşük kalıyormuş buna. Hawkeye niye düşük kalıyorsun? He. Peki. Tamam. Ultra demir adamla. Olağanüstü pardon. Ultra ha ultra ha olağanüstü. Ha olağanüstü ha ultra kafana vurarım ya. Vallahi yeter ya. Vuruyorum ya, vuruyorum. Kaçıyorum lan. Var mı lan? Al. Oo!
%80 falan da canı kayıttan izleyeceğim. Tek yedi. Tek yedi aynen. Tek yedi. Çok iyi la. <laughs> Yapmışım bunu yapmış. <laughs> Olağanüstü demir adam vs olağanüstü demir adam o. Ama bir tanesi psikopat. <laughs> Yenme oranı. Hulk'ın yenme oranı daha yüksek la Wolverine'e göre. <laughs> Hulk'ay daha güçlü demiştim ama. Demiştim, demiştim, demiştim. Hoşçakalın. Şaka. Birbirimize vurmayalım. Biz kardeşiz. Kardeş değil miyiz? Gel. Bu bak cana az gidiyor. Demin ki bir vurdum. Oturttum. Ama öyle artık. <laughs> Oh yeah, motherfucker. Oh bebeğim. <laughs> Halkayı hiç kullanmıyorum. Amerika bot. Vazgeç oyuncu falan diyor. Senin sakalını yolarım. Allah. İç savaş muharibi. Allah ekber. Sınıf bonusu. Astro şey sınıfından ya. Evet, dikkat. Azim. Bunda tali oynayanların gözü yaşlı. Ay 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 koydum oturtuyor ya. Ay ay ay. Ay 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 ay. O ne lan? O ne da? O ne la? Bu ne la? Venom Paul.
Bu ne lan? Oyunda böyle bir karakter mi var? What? Ne? Ne? Kim? Nereden? Kim? Neden? Nasıl? Ne? Bir de bir seviye küçücük de bir şey ya. Güçsüz. Çok güçsüz. Ama şimdi kafanı da bacını da kıracağım yani. Al lazer. %3 canı kaldı. Dokundum öldü ya. Çarpıştık, yıldızlandık. Wolverine'in kız kadın hali ne bu ya? Ay. Benim canım bitmez ki. Gel. Hadi vur bana. Bravo, çok güzel vurdun. Nasıl oluyor lan? Lan ne oluyor? Şarjda değilmiş. Akaleti ya. Oha, direkt Deadpool'a geldik. Kullan. Direkt Deadpool'a geldik. Abi 200 gücü olan Deadpool'a ışınlandık bildiğin. Ben burada bir iyileştirme kullanırım. Hiç kimse de karışamaz. 750'lik kaç tane iyileştirmem var lan? 4. 4 tane iyileştirmem var 750'lik. Şu 5000'likler niye yarıyor hala anlamadım. Gerçi böyle yüksek canlı çok karakteri var herhalde. 5000 6000 canlı karakterleri vardır herhalde diye düşünüyorum. Ready? Fight! Ay Deadpool! Ay! Bu Deadpool güzel oynuyor. Bu Deadpool bot.
Öl. Geber. Ama bir... Öl lan artık. Öl lan. KO. Woohoo! Başarım kilidi açıldı. Bölüm tamamlandı. Hazır oldu. Evet. Oha. Woohoo! 35 tane kredi niye sevindim? Niye sevindim? Çünkü 100 kredim oldu. Tam 100 tane kredi. Bu ne demek? Aha da bu demek. Allah. Çok güzel. Aç. Açtım. Hayır, iki yıldızlar da var. İki yıldız gelirse söverim sana ama. Hayır! Ucunda kaldı, ucunda kaldı, ucunda kaldı. İki yıldızın amına sikeyim. İki yıldızın amına. Lanet olsun. Allah bildiğini. Buradan da çıkabilirdi o. Lanet olsun. Koymuyorum ya. Açıl git. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oldu lan öyle? Ama yürü git ya. Vallahi yürü git ya. Aga yürü git ya. Vallahi ya. Ultron'u mu kullansam? Neyi kullanayım? Ya vallahi yürü git ya. Ya aga şaka mısın sen ya? Ya yürü git, Ultron yükseltmiyorum ya.
Bunu hiç yükseltemiyorum zaten. Bari ya vallahi yürü git ya. Aga kötü çok ya. Çıkabilirdi ya. Ya 4 yıldızlı bir şey çıkabilirdi ya. Videoya girerken neşeli neşeli giriyordum. Şimdi ölü gibi çıkıyor resmen ses. Oha 1200'lük şey lan. Wow. 1300'lük şeyler veriyor. Nerede? Nerede hani bir tane daha bir şey var diyor. Neyse boş ver. Özel. Buymuş. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur şu iki tane kristali de açalım. Allah Ekber. Alıyorum. Alamıyorum. Kapat ya. Yarım saatlik video oldu. Hadi bitecek şimdi sürem. Hadi. Heh, çabuk açıl. Bayağı bir şey oldu aslında. Yükselt aga. Güzel. 6 seviye çok iyi. Ultron. Oha. Geçebilir lan o. Wow. Yeah. <laughs> Kara göze bak. Köpek oldu. Bayağı iyi oldu.
Bayağı iyi oldu yalnız. Benim de 21.000 pıracıklarım var. Pıra. Ne oldu? Bayağı iyi oldu. Her şey çok iyi oldu. Bayağı karakter açtık. Kristal malzemesi. Dur bakayım. Bu mu? Vay, buradan tabii çıkar psikopat. Dörtler de var. Bayağı var ya. Bunu boşuna açtık. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.